Platformumuz Başıboş Köpek Sorunu Platformu. E, platformumuzun amacı, yani ilk kurulması zaten e, bu sokaklardaki başıboş köpeklerden dolayı meydana gelen tehdit, tehlike, e, çocukların başına gelen olaylar. E, ilk e, tetiği <laughs> çeken de Kayseri'deki Mehmet Özer isimli e, gencin köpekler, başıboş köpekler tarafından parçalanıp e, arkasından yaşanan tatsız olaylar. Bu hususta işte Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yapılan başvurular var. O başvuruların sonucunda komisyon başkanının bakanlıkları ilgili mercileri uyararak yaptırdığı bir çalışmada mesela en son söylenen rakamlar Ankara'da doksan bin, İstanbul'da yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz, İzmir'de de dört yüz elli bin başıboş köpek olduğu sadece bu üç büyük ilimiz için söylenmiş. Biz de platform olarak bunun aslında gerçekten on milyonlara ulaştığını e, söylüyorduk. Ama tabii ve bu on milyona ulaşırken de bu bir de şöyle bir inanış var. İşte insanlar köpekleri alıyor, evde bakamadığı için sokağa bırakıyor. Sokaktakiler işte evden atılmış cins köpekler gibi. Aslında bunun öyle olmadığını da biz hep söyledik. Sokaklardakiler işte bu av köpeği, bekçi köpeği, çiftlik köpeği dediğimiz iri, güçlü ve çeteleşmeye, sürü halinde dolaşmaya yatkın köpekler, tehlikeli köpekler, öyle kaçıp kendinizi kurtaramayacağınız insana yatkın, insanla yaşamış köpekler değil dediğimizde buna da karşı çıkılıyordu. Bunu da nasıl tespit edilir, insanlara bu nasıl duyurulur, bunun çalışması içerisindeyken bu